Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. F1 2000 My Team kariyerimize kaldığımız yerden tam gaz devam ediyoruz. Bu bölümde İspanya, Katalonya pistindeyiz. Barcelona'dayız. Biliyorsunuz bu pist takvime 1994 yılında katıldı ve günümüze kadar hala sürüyor. Bu pist tam bir test takvimi, yani testler genellikle burada yapılıyor. Arabalar tamamen iyi bir şekilde test ediyor yani. Bu pist bu sene hariç genellikle son yıllarda hep burada test yapılmıştı. Bu sene Bahreyn'de yapılıyor biliyorsunuz. Şimdi biz de Q1'deki ilk turumuza çıkıyoruz. İlk turumuzu geçecek şekilde tur atacağız. Yani çok sağlam bir tur atmayı düşünmüyoruz zaten. Arabayı zorlanmayacağım her zamanki gibi. Ondan sonra yavaş yavaş ısınabiliriz. Zaten bu pistte zorlanacağımı düşünüyorum. Çünkü bana uymayan bir pist. Çok öyle başarılı değilim bu pistte. Şimdi ilk turumuzu tamamlıyoruz. Q1'deki ilk turumuzu bakalım. Nasıl bir derece elde edeceğiz. 1.17.418'de şu anlık 18. sıradayız. Bayağı bir gerideyiz. O yüzden tekrar çıkmak zorunda kaldık. Dediğim gibi bayağı bir zorlanacağız. Q3'e kalma ihtimalimiz bile zor gibi gözüküyor. Yaptığım ayarlardan da pek memnun kalamadım. Antrenmanlarda pek iyi elde edemedim aslında. Antrenmanlarda biraz iyiydim ama yine de sıralama turunda zayıf kalmış durumda şu an. Derecemizi biraz daha geliştirdik görüyorsunuz. Turumuzu tamamlamak üzereyiz. Q1'deki 1.16.540 ile 12. sıraya kadar yükselebildik en fazla. Ve 14. sırada tamamlıyoruz. Q1'i zar zor geçmiş oluyoruz gördüğünüz üzere. Bakalım Q2'de nasıl bir derece elde edeceğiz. Bizim için bayağı bir zor. Bu arada Valtteri Bottas 1.13.907 inanılmaz bir tur atmış. O nasıl bir tur? Cidden ilginç. Q1'de bir de 1.6 saniye fark atmış yani Lewis Hamilton'a. Yani sürpriz bir turdur büyük ihtimalle o. Bir daha atabilir miyiz sanmıyorum, zor. Biz de Q2'deki ikinci turumuza çıkıyoruz. Bu arada kanalımda güzel ilerliyor arkadaşlar. 195 abone olduk. Videolarım da genellikle iyi izleniyor. 20, 30, 40 civarı güzel izleniyor. Ben memnun oluyorum yine yani güzel. Umarım daha da güzel ilerleyeceğiz hep birlikte. Ve Q2'deki ilk turumuzu tamamlıyoruz. 1.16.955 bayağı bir kötü tur attık. 14. sıradayız şu an. Q1'dekine göre daha kötü tur attık. Bakalım derecemizi geliştirebilecek miyiz? Turun sonuna doğru geliyoruz. 0.1 saniye kazanmış durumdayız. Q3'e kalabilecek miyiz? Şu an 3. sıraya kadar yükseldik. Güzel bir turla 3. sıraya kadar yükseldik ve sıralama turun sonunda 6. sıraya geliyoruz ama Q3'e kalmayı başarıyoruz. Bayağı bir tur attık. Hamilton da bu arada orta lastikle 1.14.571 atmış. Yani orta lastikle bayağı bir fark yemişiz. Bu yarış Mercedes bayağı bir üstün. Aynı Hollanda'da bizim onlar yaptığımız gibi onlar da İspanya'da bize bayağı bir üstünlük kurmuş durumda şu an. Yani sezon bayağı bir çekişmeye gidiyor şu an. Bir onlar, bir onlar, bir onlar, bir biz, bir onlar, bir biz. Bayağı bir çekişmeli bir sezon geçireceğiz gibi gözüküyor. Yalnız tek sıkıntımız takım arkadaşımızın kötü olması. O da bayağı bir darbe yapıyor bize. Darbeliyor yani, kötü etkiliyor. Biraz önce yeni takım arkadaşına geçmemiz lazım. Acilen.
Turumuzu tamamlamak üzereyiz ve 1.15.946 ilk defa 1.16'nın altına düşüyoruz.
Finished, it's time to remind ourselves of our top three: Hamilton, Verstappen and Valtteri Bottas.
Ve tek turla bitiriyorum. Başka turu geliştiremezdim. 9 sırada tamamlıyoruz arkadaşlar. Sıralama turunu ideal bir diyebilirim.
Goodbye for now then, but we're really just getting started.
Gene iyi kötü burada tamamladığımız için mutluyum.
Make sure to join us again for Lights Out tomorrow.
Lewis Hamilton da 1.15.136 ile pole almış. Görüyorsunuz. Yarış gününe geçiyoruz. Yarış gününde güneşli bir günde Katalonya'da, Barcelona'da yarışa başlayacağız. Biliyorsunuz bu da en sonki yarışı Lewis Hamilton kazanmıştı 2020'de. 2019'da Lewis Hamilton, 2018 Lewis Hamilton, 2007 Hamilton. Hamilton bayağı bir üstün burada. Mercedes bayağı üstün. Tek kaybettikleri yarışı Mercedes'in 2016. O da biliyorsunuz Hamilton ve Rosberg'in birbirine temas etmesi sonrası yarış dışı kalmıştı. Max Verstappen de Red Bull'la çıktığı ilk yarışı kazanmıştı o gün. Cidden sürpriz bir yarış olmuştu. Hamilton'la Rosberg olayın en kasaya çıktığı yarışlardan biriydi yani. Gerginliğin en çok arttığı yarışlardan biriydi. Zaten araları gerginliği temas yaşıyordu ama bu kadar büyük olmamıştı. O yarışta büyük bir kaza gerçekleştirmişlerdi biliyorsunuz zaten. Şimdi biz kendi yarışımıza döneceğiz. Kendi yarışımızda 9 sırada kalkıyoruz. Bakalım startta gene güzel bir yer alacak mıyız? Şu an şampiyonada lideriz 87 puanla 1 puan gerimize Valtteri Bottas var. Grid'e hep birlikte tekrar bakıyoruz. Pole pozisyonunda Lewis Hamilton olacak. 1.15.136. Max Verstappen ikinci sırada. Bottas galiba ceza almış. Hayır, Bottas 3. 1.15.302. Daniel Ricciardo 4. 5 Carlos Sainz. 6 Alexander Albon. 7 Perez. 8 Leclerc. 9 Bizzes. 10 Lance Stroll. 11 Lando Norris. 12 Kevin Magnussen. 13 Esteban Ocon. 14 Daniel Kvyat. 15 Gasly. 16 De Vries. 17 George Russell. 18 Latifi. 19 Grosjean. 20 takım arkadaşımız Albon, 21 Giovinazzi ve 22 Mick Schumacher. Williams pilotu son sırada yer almış durumda. Alıştığı yerde Mick Schumacher. Hep geriden başlıyor. Bir de zaten gelip biliyorsunuz hep mekanik arıza yaşıyor Mick Schumacher Williams'ta. Bayağı bir geriden başlıyor yarışa. Biz de benzinimizi her zamanki gibi azalacağız arkadaşlar.
Points on the board, let's continue this form and aim for another top 10 finish.
Yumuşak lastikle başlayıp orta lastikle tek pitle yarışı bitirmeyi düşünüyoruz. Klasik bir şekilde her zamanki gibi. Ve ışıklar yanmaya başladı. Start vereceğiz birazdan. Işıklar söndü ve start veriyoruz. Perez bayağı bir ağır kalmış durumda şu an. Perez hemen geçtik. Yanımızda Charles Leclerc var. Onunla geçtik. Albon'un da yanına geldik. Albon'u da geçeceğiz gibi. Ama şu an çekişti. Red Bull bizim önümüze geçmiş durumda ama iç çizgi bizde. Albon'a doğru frenliyoruz ve Albon'u geçiyoruz. Ön tarafta bir temas oldu ve Albon tekrardan bizi geçti. Bu arada yanımızda da Leclerc geldi. Şu an Leclerc de bizi geçmek üzere. Ama dış çizgiden beraber Leclerc yanına geliyoruz ve Leclerc'i geçiyoruz. Albon'u geçemedik ama Leclerc geçiyoruz. Albon'u burada bir şansımız olabilir. İçeri doğru daldık Albon'a karşı.
İyi bir frenleme yapıyoruz ama Albon kapıyı kapattı. Çizgi avantajı veriyor. Albon kapıyı kapattı orada bizde. Tekrardan içe doğru daldık ve temas var kanadımızda. Ve Allah'tan kanadımıza hasar gelmedi orada. Frenleyemedik Albon'a karşı. Çok iyi bir çekiş yakaladık ama düzlüğün ortasından sonra çekişte bayağı bir kayıp yaşadık. Albon ve Red Bull hızlı bir şekilde ilerledi orada. Normalde çok iyi bir hızlanma yakalamıştık orada. Biliyorsunuz 2020 Toskana GP Red Bull Max Verstappen'in yaşadığı sorunu yaşadık resmen. İçeri doğru dalıyoruz burada Albon'a karşı ve Albon'u geçiyoruz. Bu düzlükte içeri doğru daldık ve Albon'u geçiyoruz. Albon'u geçmeye başlıyoruz ve altın sıraya yükseliyoruz. Çok istediğimiz gibi yükseliş olmadı ama yine de güzel bir şekilde yükselmeye başardık. Şu an önümüzde Renault pilotu Daniel Ricciardo var. Bakalım ona yakalayabilecek miyiz? Tempomuz nasıl olacak ona karşı? Ona biraz zor yetişiriz gibi. Max Verstappen de bu arada ilk turu lider tamamlamış. Şimdi Start Replay'i tekrardan izliyoruz. Hamilton pole'den başlamıştı ama ortamından dolayı ağır kalmış durumda görüyorsunuz. Max Verstappen hemen yakalamış onu. Yanına kadar sokulmuş ve geçmiş gibi gözüküyor. Bottas da ilk başta iyi çekiş yakalamış ama geçememiş sonradan. Burada Bottas bayağı bir arada kalmış görüyorsunuz. 2019'un aynısını yaşamış resmen Bottas. Orada da Vettel ve Hamilton arasında kalmıştı. Pole'den başlamasına rağmen arada sıkışıp gerilemişti orada biliyorsunuz. Burada da aynısını yaşamış Valtteri Bottas.
Approaching the pit window, you'll be on the mediums.
Ve kendi yarışımıza dönüyoruz. 3. turdayız. En iyi son sektör derecesini elde ettik. Daniel Ricciardo ile fark açılmaya başladı. 1.1 saniye DRS mesafesine kaçtı. Bu arada biraz bayağı bir dışarı taştık görüyorsunuz orada. Alexander Albon onun fırsatı yakalayıp bayağı bir fark indi. 0.4 saniye kadar indi fark şu an. Albon'a karşı bakalım yerimizi koruyabilecek miyiz? Alexander Albon'a karşı yerimizi çok rahat koruruz diye düşünüyorum düzlüklerde. Arabamız biraz düzlüklere göre ağır, yani yavaş ayarladım yani. Daha çok virajlara göre ayarlamıştım ayarlamalarımı ama pek bir fayda etmedi o da zaten.
Battery charge is high. Let's use that overtake button more. A new strategy is available on the MFD.
Görüyorsunuz Albon düz virajda da bile çok rahat bir şekilde yaklaşıyor bize. Bu hafta ilginç bir şekilde çok gerideyiz. Hollanda'da çok öndeydik ama burada da çok gerideyiz. Yani ilginç bir sezon yaklaşıyor. Yani pistten piste çok büyük farklar oluşuyor. Görüyorsunuz.
Copy that.
7. turda pite gireceğiz dedik. Pit duvarına.
Şimdi ön tarafa doğru bakıyoruz biraz. Görüyorsunuz Valtteri Bottas 3. sırada. Max Verstappen şu an startta aldığı liderliği korumuş durumda. Zaten Lewis Hamilton orta hamurla başladı biliyorsunuz. Eğer çok fark açtırmazsa ikinci stintte yarışı kazanabilir. Bottas da bayağı yaklaşmış durumda ama DRS kuyruğu var orada. Arka tarafta da bizim hatamız var. Görüyorsunuz Albon bizi bayağı sıkıştırıyor. Sağa sol yapıyoruz kaçmak için Alexander Albon'dan. Ve bu düzlükte yerimizi korumaya başarıyoruz. Albon'a karşı bu düzlükte yerimizi korumaya başarıyoruz. Albon burada bayağı bir iyi çekiş yakaladı görüyorsunuz. Resmen elini uzatsa değecek mesafe kadar geldi Alexander Albon. Sol taraftan kendini gösterdi. Biz çizgimizi korumaya çalışıyoruz ve Albon'a karşı yerimizi koruyoruz. Çizgimizi koruyarak Albon'a karşı yerimizi koruyoruz. Albon bayağı bir sıkıştırma başladı bize. Bayağı bir baskı altına alıyor şu an. Alexander Albon, Taylandlı pilot. O da bu sene koltuksuz kaldı biliyorsunuz. Red Bull'un DTM arabasıyla yarışacakmış DTM serisinde. Ve Red Bull'un yedek pilotu olacak. Simülatör pilotu olacak. Hala Red Bull onu Red Bull ailesine göndermemiş durumda. Yani hala bir planları var demek ki. Dördüncü turu bitirmek üzereyiz. Beşinci tura gireceğiz. Alexander Albon'a 0.4 saniye fark aldı. Albon çok yakın. Kaçmaya çalışıyoruz. Sağ sol yapıyoruz düzlükte DRS ve hava kuvvetini ama Albon uçarak geldi resmen. Albon biraz çime taştı burada görüyorsunuz. Albon şu an bizi geçmiş durumda. İçeri doğru geç plana dalıyoruz ve Alexander Albon'dan yerimizi geri alıyoruz. Bu arada Leclerc galiba o da bayağı bir yaklaşmış durumda bizim mücadelemizden faydalanarak. Charles Leclerc onun kamerasından görüyorsunuz biraz. Büyük bir mücadele var şu an. Önümüzde Ricciardo ve Sainz'de fark açılmış durumda. 3.2 saniye oldu. Albon ve Leclerc'le mücadele ederken ön taraftan fark uçtu gitti, koptu resmen onlar bizden şu an. Artık bu sırayı korumamız gerekiyor.
Okay, clear.
Ön tarafta ya da arka tarafta sarı bayraklar sallanıyor. Galiba yine bir Williams pilot olması gerekiyor. Haritada öyle görüyorum. Albon bu arada uçarak geldi. Albon şu an bizi geçti. Çizgi avantajı şu anda biz içeri doğru dalıyoruz ama aynı startta geçtiğimiz gibi Albon tekrardan buradan yerimizi koruyoruz. Startta da aynı şekilde atak yapmıştık Albon'a. Burada da yerimizi korumaya başlıyoruz Alexander Albon'a karşı. Bugün videoda çok şekilde Albon kelimesi geçiyor. <laughs> Baya bir mücadelemiz var şu an. Alexander Albon'la bu arada Daniil Kvyat yarış dışı kaldı görüyorsunuz. Haritadan birini yarış anlatırken onu söyleyemedim.
Tyre condition is still looking good.
Daniil Kvyat da yarış dışı kalmış durumda. Williams pilotu değilmiş. Ben bir an Mick Schumacher sandım ama o değilmiş. Şimdi sağ sol yapıyoruz yine Alexander Albon'dan kaçmak için. Albon peşimizi bırakmamış durumda. Yaklaşıyor Albon, hemen çizgimize doğru geçiyoruz. Albon'u dış taraf veriyoruz. İç taraf bizde. Frenlerimizi yapıyoruz ve yerimizi koruyoruz. Yerimizi koruyoruz. Red Bull pilotuna karşı yerimizi korumaya başarıyoruz. Max Verstappen liderken Alexander Albon arkamıza takılmış durumda şu an.
The gap to the car ahead is 4.9 seconds.
Aynı 2020 sezonunda olduğu gibi Albon gerilerde devam ediyor.
Albon da bayağı yakın çıkmış durumdayız. Albon uçarak geldi. İnanılmaz bir his farklı geliyor Alexander Albon. Yerimizi koruyoruz. Yerimizi koruyorduk. Burada da yerimizi korumaya başarıyoruz.
Engine is looking a little warm. Power output will be less than optimal.
Perez de bu arada Leclerc'i geçmiş durumda. Pitlere yaklaşırken işler iyice kızıştı. Bu turda pite girebiliriz.
Understood, stopping this lap.
Ve bu turda pite girmeye karar verdim arkadaşlar. Bir tur daha kalsak bayağı bir zaman kaybedebiliriz. Leclerc de galiba pite girmiş durumda. Onu şu an göremedim. Büyük ihtimalle Leclerc de pite girmiş durumda. Perez geçmemiş yani. Şu an Perez de pite girmiş durumda. Bizle birlikte Alexander Albon dışarıda kalmayı tercih etti. Bakalım pitlerden nasıl bir şekilde ayrılacağız. Ön tarafta da pitlere girenler var. McLaren pilotu ve Renault pilotu pitlerden çıkıyor şu an. Carlos Sainz önümüzde çıktı görüyorsunuz zaten büyük farkla girmişti. Bakalım mekaniklerden güzel bir servis alacak mıyız? 2.8 saniye ortalama bir pit aldık. Ve 8 turdayken öndekiler de pit tamamladıktan sonra altın sıraya geri alacağız Grosjean'dan beraber.
Our gap to the car in front is 4.6 seconds.
Grosjean pitten girince altın sıraya geri alıyoruz ve Alexander Albon'da 0.6 saniye fark olmuş durumda. Pitlerden sonra yerimizi korumaya başarabiliyoruz. Güzel bir şekilde. Bakalım yarışın sonuna doğru Albon'la mücadelemiz devam edecek mi? Leclerc de bu arada 8 sırada. O da bayağı bir yakın durumda bize. 1.6 saniye bu arada dışarı taştık biraz burada görüyorsunuz. Zorlarken bayağı bir çizgiyi taşırıyoruz bazı yerlerde. Burada da çizgi taşıdık görüyorsunuz. İnanılmaz bir şekilde zorluyoruz şu an. Albon'a karşı yerimizi korumak için ama bu pist taşmaları bize avantaj yerine dezavantaj veriyor. Çekiş konusunda o tarafta tutuş olmadığı için biliyorsunuz. Bayağı bir sıkıntı yaşıyoruz. Bu düzlükte sıkıntı yaşayabiliriz Alexander Albon'a karşı. Bakalım yerimizi koruyabilecek miyiz? Güzel bir şekilde çıkmaya başladık bu düzlüğe. Albon'la 0.3 saniye fark var ve Albon bizi geçemedi. Çok güzel çıktık düzlüğe. Yani orada hiç fren yapmadım fark ettiyseniz arkadaşlar. Full hızla, full gazla çıktık orada. Önümüzde de Carlos Sainz ve Carlos Sainz hard lastik takmış durumda. Ricciardo Carlos Sainz'e geçilmiş durumda ama geçme şansı olabilir. Hard lastik takmış durumda çünkü. 13 turdayız. 11 turda girmek üzereyiz. Albon 0.5 saniye gerimize. DRS mesafesiyle beraber bakalım atak alabilecek mi bize? Sağa sol yapmaya çalışıyoruz yine. Hava koridor etkisine kaçabilmek için. Albon yine büyük bir hız farkıyla geldi. İç taraf biz aldık. Dış taraf ona verdik. Yan yana şu an ve frenajla yerimizi geri koruyoruz. Yerimizi yine koruma başarıyoruz. Defans konusunda çok iyiyiz. Yani rakiplerimize geçiş imkanı vermiyor şu an resmen. Defans konusunda çok iyiyiz. Atak konusunda iyi olduğumuz takdirde bayağı bir başarılı olacağız düşünüyorum bu sezon. Çünkü çok güzel bir şekilde yerlerimizi korumaya başarabiliyoruz. Diğer pilotlara karşı. Arka düzlükte bakalım Alexander Albon geçiş yapabilecek mi? Leclerc de bayağı bir yaklaşmış durumda. 0.9 saniye o da gerimizde.
Bakalım Albon yetişebilecek mi ama zor. Artık zor. Düzün sona doğru geliyoruz. Ve 16. turdayız. Albon'la fark aynı şekilde durdu arkadaşlar. O bizi geçemedi. Biz de ilerideki fark açamadık. Bu arada Ricciardo da Sainz'i geçememiş. Hard lastik olmasına rağmen geçemiyor Ricciardo ilginç bir şekilde. Biz artık birazdan son tura gireceğiz. Bakalım son turda yerimizi başarılı bir şekilde koruyabilecek miyiz? Albon'a karşı biraz fark açıldı görüyorsunuz. 0.9 saniye falan oldu ama geri indi hemen 0.6 saniye. Son kez start düzlüğüne çıkıyoruz.
This is your final round, final lap of the race.
Hava korucu etkisine kaçtık biraz görüyorsunuz. Albon da takip etmedi. Şimdi tekrardan çizgimizi alıyoruz. Ve bu düzlükte yerimizi koruyoruz. Arka düzlük kaldı. Şu an sadece geçilme ihtimalimiz yüksek olduğu bir yer olarak. Eğer bu turlarda hata yapmazsak geçilme ihtimali düşük şu an. Albon baya yakın ama Albon bu arada yaklaştı. Kendini gösterdi orada ama aynalarımızda geçiş yapamadı Albon. Aynalarda kendini gösterdi ama geçiş yapamadı. Leclerc de bayağı yaklaşmış şuna. 0.5 saniyede Leclerc'te fark var aramızda. İnanılmaz bir mücadele var. Son turlarda şu an bakalım yerimizi koruyabilecek miyiz? Altın sırayı alabilecek miyiz? 9. sırada başladığımız yarışta bakalım bu sırayı koruyabilecek miyiz? Arka düzlüğe çıkıyoruz. DRS düzlüğüne. Albon 0.4 saniye fark var. Burada geçiş yapamıyor Albon. Farkı kapatamadı Albon. Çok rahat bir şekilde yerimizi koruduk.
The gap to the car ahead is 5.4 seconds.
Artık son sektöre doğru giriyoruz. Son sektörde eğer bir arıza yaşamazsak, bir sıkıntı yaşamazsak altın sırayı alacağız. Altın sırayı alacağız. Ve yarışı da Max Verstappen kazanmış durumda. Hamilton ikinci sırada orta hamur, yumuşak hamuru takmasına rağmen Max Verstappen'e geçemedi. Çünkü çok büyük fark açıldı. Verstappen ilk sırada farkı büyük bir şekilde açtı. Biz de çizgiyi geçiyoruz. Artık çizgiyi geçmek üzere damalı bayrağı altın sırada görerek güzel bir hafta sonu tamamlıyoruz.
That's the end of the race. We'll see you in Parc Ferme.
Kötü başladık hafta sonuna, güzel bir şekilde mutlu sonuna varıyoruz. Aslında altın sıra çok güzel değil ama yine başladığımız yere göre iyi diyebiliriz. Günün sürücüsü de Romain Grosjean seçilmiş durumda. Alfa Romeo pilotu Romain Grosjean. O da Kanal Plus diye bir Fransız kanal var biliyorsunuz, belki bilen vardır.
It was a magnificent race and a drive right out of the top drawer to take the win for Red Bull today.
O da yorumculuk yapmaya başlayacakmış artık.
Talk to me, Ant. What was it that set them apart from the competition today?
İngiltere'de falan da yarışacak biliyorsunuz Romain Grosjean. İlk çıktığı antrenman testlerinde kaza yapmıştı.
Well, this was a real team victory. They put together a solid strategy today that appeared well suited to the conditions out on track.
Belki bilen bilen vardır. Twitter'da falan görmüşsünüzdür belki arkadaşlar.
The driver did everything that was expected of him in the moment to really execute the team's plan to perfection.
Max Verstappen de galibiyet alıyor. Galiba bu sezonun ilk galibiyetini alıyor Red Bull.
A shining example of how F1 really is a team sport.
Max Verstappen de zaten 16 puan gerimizdeydi. Bu yarış bayağı bir fark kapatmış olacak.
Drivers are en route to the podium as we speak.
Yani gerilemiş olacağız büyük ihtimalle ama Verstappen'e geçilmeyiz diye düşünüyorum.
What a fantastic win for the Red Bull team. They performed exceptionally today, keeping us firmly on the edge of our seats throughout the entirety of the race.
Albon, Bottas bizi kesin geçti de Max Verstappen'e geçilmeyiz galiba. Ama yine de yakın olacak gibi gözüküyor.
Congratulations to everyone at the team.
Görüyorsunuz podyum sırası Max Verstappen bayağı bir mutlu. Bu sezon bakalım Red Bull Mercedes'i zorlayabilecek mi? Bahreyn yarışına da az kaldı. Bugün ben video seslenirken çarşamba günü. Büyük ihtimalle videoda perşembe ya da cuma atarım. Arkadaşlar siz izlerken cuma ya da perşembe olabilir. Bakalım genel klasman nasıl şekillenmiş ona bakacağız şimdi hep birlikte.
So, let's review the driver's standings.
4 Carlos Sainz olmuş. 5 Ricardo, 6 biziz, 7 Albon, 8 Leclerc olmuş.
More points for Valtteri Bottas, further solidifying his lead at the top of the table.
Bu arada puan durumuna bakıyoruz.
Now, let's discuss, Ant.
95 puanla Max Verstappen aynı puanda, 104 puanda da Valtteri Bottas lider durumda.
Who would you say is a contender for driver of the day? Let's move on to the constructors. Our championship leaders retain their position, but their lead is shrinking.
Lewis Hamilton da 79 puanda 4. sırada. Takım sıralamasında 3. sıradayız.
Meanwhile, Ferrari have improved their position.
Genel klasmana son bir kez bakalım. Sergio Perez 9 olmuş.
A strong weekend from them as they fight their way towards the top.
Lando Norris 10 olarak günün son puanı almış. Takım arkadaşlarımıza 20 başlayıp 21.
After an event like that, who knows what the sport has in store for us next time?
bitirerek güzel bir şekilde son sırada bitirmiş.
Be sure to join us again as we continue to bring you the latest excitement in Formula One.
Ve takım departmanına geliyoruz. Görüyorsunuz iki tane güncelleme gelecek güzel. Bakalım başka bir şekilde gelecek mi burada? Takım eventi yapıyoruz. Tüm departmanda gelişiyor görüyorsunuz. Ondan sonra bakalım başka ne yapabiliriz? Başka ne yapabiliriz? Sponsor event yapıyoruz. Evet, takım ikinci sürüş için geliştirme antrenmanı yaptık. Şimdi biraz 1683 geliştirme puanımız var. Bakalım onda ne yapabiliriz diye bakacağız şimdi. Zaten arabamız bayağı hızlı. Aerodinamik tarafında şu an 3. güncellemeler gelirse yükseleceğiz. Orada 2'ye yükseleceğiz. Şaşı tarafında da ikinciyiz. Belki bu tarafa bir güncelleme yapabiliriz ama puan yetmiyor gibi. Şu an 1800 puan istiyor. Bir tanesini yapabilmek için. Ama kokpit tarafında ağırlık azaltıcını yapabiliriz. Nereye geliyor? Monaco'yu geçiyor. Monaco'yu atlatacağız zaten biliyorsunuz. Kol oynaması zor olduğu için oraya direkt simüle diyorum. Onu da ben simüle ettim arkadaşlar, onu da söyleyeyim. 4. sırada bitirdik yarışı orada da. Görüntüsünü koyardım ama gerek yok diye düşünüyorum. 4. sırada bitirdik Monaco'yu da. Bir tane de güç ünitesi tarafında, yani güç dayanıklılık tarafında bir güncelleme yaptık. Kaynak puanlarımızın hepsini harcamış durumda şu an. Şimdi günü ileri sarıyoruz. Bakalım güncellememiz başarılı bir şekilde gelecek mi? Ve iki güncellememiz de başarılı bir şekilde gelmiş durumda şu an. Güzel oldu. Aerodinamik tarafında başarılı bir şekilde drag etkisi yaratacak güncellememiz geldi. Ve dayanıklık tarafında dayanık yaptığımız güncelleme de başarılı bir şekilde geldi. Şu an ikinci sıradayız. Diğer güncellemelerle geldiği takdirde birinci sıraya yükseleceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Bu bölümlük bu kadar olsun. Daha da yapacak bir şey yok gibi şu an. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.